Evet işte İstanbul. Mesela bu kadar sürede biz İzmir'e gidiyoruz Alaçatı'dan.
İşte geçen sezon aklınızda neler kaldı, nasıl bir sezon geride kaldı gibi.
Ne güzel bitti ya geçen sezon. <laughs> Aklımda o kaldı.
<laughs> Tatile ne güzel çıktı.
Ne güzel bitti de tatil var. <laughs> Geçen sezon güzeldi ya. Çok reytingli bir sezondu yani. Moral oldu. Çok güzel oldu. Yani insan yaşlandıkça böyle morale ihtiyacı oluyor. Özel için falan söylüyorum ben <laughs> yaşlıyım da. İşte Ebru falan. Onlar artık iyice çöktü tabii. Yaş gereği. Bayağı moral oldu. Güzel seneydi yani. Enerjik bir seneydi. Ama artık daha çok yoruluyorum. Morukluyorum herhalde. Ama bu sene hiç yorulmaya niyetim yok. Bu sene ömrümün en büyük tatilini yaptım yani. Bu sene fena olacak. Çok eğleneceğiz. Ha bir de bunu seyreden arkadaşlar olursa internetten falan, şu Instagram'da falan şey oluyor ya, takibe takip, beğeniyor beğeni anında falan, o arkadaşları <laughs> gerçekten benim çite bağlayacağım. Bir gün takip edeceğim ben onları ama dur bakalım ne zaman. Bir şey koyuyorsun ya, takip edeni ederim. Kimsin lan sen? Sen takip etsen ne olacak? Zıbıdı.